Keratokonusun tedavisi şöyle demiştik. Keratokonus gözün en dış kısmı, yani şu korneanın dikleşmesi. O zaman biz de tam tersini yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Bunu kenarlardan çekip düzeltmemiz gerekiyor. İşte biz buna gözün içerisine halka parçaları, artık halka uygulamıyoruz. Halka parçalarını uyguluyoruz. Onu da herkese, kişiye özel olarak uyguluyoruz. Yani aynı bir ceket gibi tam üstüne oturacak şekilde bir o parçaları yerleştirip bunu düzeltiyoruz. Birincisi bu. İkincisi de bu e, keratokonustaki en büyük sorunumuz yumuşak olması. Yumuşaksa da biz bunu ne yapıyoruz? Sertleştirmemiz lazım. Buna da cross-linking, çapraz bağlama tedavisi adını veriyoruz. Bu tedaviyle de sertleşiyor. İkisini bir arada kullandığımız zaman daha da iyi oluyor. Tabii ki sert kontak lensler, gözlük, bazen uyguladığımız tedavi yöntemleri unutmamak lazım. Çok ileri vakalarda, bunların artık fayda vermeyeceği vakalarda da kornea nakli yapıyoruz. Burada da yöntemimiz daha çok sadece sorunlu olan kısmın değişmesi anlamına gelen D A L K dediğimiz gözün ön yapısının en iç tarafa dokunmadan değiştirilmesi. Bu kornea nakliyle red şansı neredeyse hiç olmadan oldukça iyi bir sonuç alabiliyoruz keratokonus hastalarında.